Arkadaşlar ben adımı tanıtayım. Adım Ahmet Asaf ve sabun kesiyoruz sizlerle beraber.
Ahmet Bey, yani sabunu neden kesiyorsunuz? Bundaki amacınız nedir? Ben anlayamadım ama. İlk defa böyle bir şey yapılırken görüyorum.
Çünkü sabun kes... Evet. Çünkü
Elinizde ne var o? Testere mi?
evet.
Evet, dikkat edin parmağınızı kesmeyin.
Elimde eldiven var.
Eldiven var. Evet, güvenlik açısından eldiven giydin. Şimdi sabunu bize neden kestiğini anlatır mısın?
Çünkü yağda bir kere kestim. Bir kere kestiğim için fazla kesmedim.
Hayır arkadaşlar, sizlere göstermek için şey yapıyor, kesiyor.
O yüzden arkadaşlar size göstermek için kesiyorum.
Ya amaç ne buradaki yani? Her yapılan bir işin bir amacı vardır yani. Sen sabunu keserekten ne amaçlıyorsun?
Çünkü
Ne elde etmek istiyorsun bu işten?
bu yüzden.
Yani sabun tek parça halinde el yıkarsın, temizlik için kullanırsın. Kesince ne işe yarayacak o sabun?
Evet, çünkü köpük yapacağım.
Köpük yapacaksın.
Evet.
Sabun tozundan.
Hayır, bunlar yan köpük yapayım. Sen demiştin ya.
Hmm. Tamam, son kez bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Buraya bakarak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.